Ben Yusuf İsa Yıldırım. Van'ın Erciş ilçesinde yaşıyorum. 12 yaşındayım. Tenzile Ana Ortaokulu'nda 8. sınıf öğrencisiyim. Enstrüman olarak bağlama çalıyorum. Okuldan geliyorum. Sonra bir kahvaltı yapıyorum. Ondan sonra dersimi tekrar ediyorum. Sonra bağlamamı elime alıyorum. Bir virtüözün virtüöz olmak için toplamda 8-9 saat bağlama çalması gerek. Ben de o şartlara kadar zorlamaya çalışıyorum. Yaklaşık 6 saat, 5 saat çalmaya çalışıyorum. 5 kardeşiz. Bağlama çalmaya ablam Özge Çağan Yıldırım Konservatuvarı'na başladığı zaman ben de başladım. 8 yaşındaydım. O zaman bağlamaya küçük yaştan beri çalma isteğim vardı. İdolüm son 50 yıla damgasını vuran Çetin Akdeniz hocamdı. Çetin Akdeniz hocamın bütün geçmiş olduğu eserle geçmeye çalışıyordum o zamanlar. Şu anda da çalışıyorum. Diyelim bir nota yanlış bastım. O nota kendisini hemen gösteriyor. Orada geçen de yukarı çıkanda yanlış bastım diyelim. İlk başta başa alıyoruz. Sonra 2-3 defa yine yanlış yaptım. Bu defa yavaş yavaş gelip o eserin orasını doğru yapmak için çalışıyoruz.
Gül ruhu naciye özümü kattım. İnsan sıfatında çok geldim gittim. Bülbül oldum Firdevs bağında öttüm. Bir zaman gül için zara düş oldum. Bir zaman gül için zara düş oldum. Bir zaman gül için Haydar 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 dost zara düş oldum.
Ailemizde müziğe karşı bir duygu var. Herkes müzik dinlemeyi seviyor. Hatta çalmaya da başlıyorlar yavaş yavaş. Onlar da bize özenerek bağlama veya farklı enstrüman çalmaya başlıyorlar. Abim özeniyor, diğer ablam özeniyor. Annem de bazı türküleri söylüyor, sen çal ben söyleyeyim diye. Ben de onu kırmıyorum, çalıyorum.
Paşam bir sazı ver bakayım, bu akortunu ayarlayalım. Böyle bir geçen günü çok güzel bir enstrümantal parça geçtik. Bakın akort iyiyse.
Sıkıntı yoksa bu çalışmayı böyle beraber bir geçek.
Babam ilk olarak Özge ablama bağlama çaldırmaya başladı.
Bakalım ne yaptın sen?
Ondan sonra ona sevdirerek bana da bu sevgi geldi. Kendi eserlerini bize gösteriyor. Kulaktan veya notadan da olabiliyor. Evde ben çok çalışıyorum. Çalıştığım için de onlara ses gidiyor. Onlar da işlerini bitirip geliyorlar, oturuyorlar, beni dinliyorlar, çalışmalarıma tanık ediyorlar. Beni de mutlu ediyor. Yani tek başıma olmadığım için ben de mutlu oluyorum.
Yusufcuğum, benim için gurbet türküsünü çalar mısın bir iki bavul?
Efendim anacığım. Çaldım tabii ki. Boş vakitlerimde hafta sonları da olabilir. Van Kedi Villası'na gidip kedileri ziyaret ediyorum. Onlarla fotoğraf çektirip arkadaşlarımıza da gidiyorum bazen. Bazen arkadaşlarımla sinemaya gidiyoruz. Sahil yolunda inip geziyoruz. Bazen futbol oynuyoruz. Bazen basketbol oynuyoruz ve böyle geçiyor hayatımız. 7 yaşında ilk türkümü çalmıştım. Kan Çiçekleri. O eser biraz zorlamıştı beni ama üstesinden gelerek o türküyü de bitirmeye başarmıştım. Türkiye'de bağlama çalmak, yani kendi yöremizde bağlama çalmak, kendi yöremizin enstrümanını çalmak hem Türkiye'miz için hem kültürümüz için çok daha iyi olur. Eserimi bitirdiğimden sonra alkış duymak herkesi mutlu eder, beni de mutlu ediyor. Kendimi böyle daha güçlü hissediyorum. Müzik benim kendi yaşama biçimim. Müzik bazen insanı ağlatabilir, beni de ağlatıyor. Bazen beni güldürebilir. Bazen de bizim moralimiz bozuk olduğunda neşelendirebilir.
Bazı arkadaşlarım diyor niye bu kadar hızlı parça çalmayı seviyorsun? Diyorum benim kendi tarzım, yavaş parçalar çalabilirim. Onlar da benim için bir yandan zor bir yandan kolaymsı gibi bir şey. Diğer arkadaşlarım da diyor böyle devam, çok hızlı parçalar çal. Ben onlara diyorum her şey zamanında, biraz hızlı biraz yavaş, ortama göre çalınır.
Bağlamamızı uluslararası boyuta taşımak istiyorum, tanıtmak istiyorum. Türkiye'mizi de tanıtmak istiyorum, yöreselimizi de tanıtmak istiyorum, kültürümüzü de tanıtmak istiyorum. Usta bir bağlama virtüözü olmak istiyorum ama hiç ümidimi kesmedim. Diğer arkadaşlarımız da çaldığı enstrümanlarından ümitlerini kesmesinler. Ben de ümidimi kesmeyerek bu yolu geçmeye başardım.
Ayın ortasında bir sarı yıldız, mavi cübbeler giymiş, arkası dümdüz. Mavi cübbeler giymiş, arkası dümdüz. Evlerinin önü kavak, elim kına, yüzüm duvak. Merhamet et halime bak. Oy oy sebebim oy. Oy oy belalım oy. Oy oy ince bele kemer oy oy. Emrah der ki kurdurayım sazları, fikrime düşen de selvin sözleri. Karadır kaşları, ala gözleri. Var sende muradan erse her